ليلة مباركة إنا كنا
Ezan okunuyor, iftar sofralarında sessizlik yerini dualara ve kaşıklardan yükselen seslere bırakıyor. Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği KEİ Ofisi ve Kıbrıs Vakıflar İdaresi işbirliğiyle on bir ayın sultanı Ramazan ayının bereketini büyük kitleler tarafından paylaşılması için farklı noktalarda büyük katılımlarla düzenlenen programlar sürüyor. Lefkoşa'da Hazreti Ebubekir Camii'nde kurulan iftar çadırındaysa iftar saatinin yaklaşmasıyla birlikte uzun kuyruklar oluşuyor. Yalnızca bu noktada beş yüz kişi iftar çadırında bir araya geliyor. Bu manevi atmosferi paylaşıyor. Ramazan ayının ilk gününden itibaren ocak başına geçen ustalar her akşam birbirinden leziz menüler hazırlıyor. İftar çadırında buluşan genç, yaşlı, kadın, çocuk yüzlerce insan ezanın okunmasıyla iftarlarını açmanın mutluluğunu ve maneviyatını paylaşıyor. Hazreti Ebubekir Camii din görevlisi Ali Bardak, Ramazan ayı boyunca başta öğrenciler olmak üzere yüzlerce vatandaşın hem sahur hem de iftar organizasyonlarında bir araya geldiğini ifade etti.
Teveccüh var halkımızdan, öğrencilerden. Her akşam dolu dolu geçiyor. Hatta beş yüz kişilik yemek geliyor bize ama yetiremiyoruz. Bir kısmı mahcup olarak geri dönüyor. Keşke göndermesek geri. Elimizden gelen budur.
İbrahim Şükür de her sene Ramazan ayında kurulan iftar çadırına geldiğini anlattı.
Daha bir Ramazan ayı zaten bir huzur ayı ve burada kalabalık bir toplulukta iftar yapmak da ayrıca bize başka ayrı bir huşu verir. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğine teşekkürler.
Kuzey Kıbrıs'ta üniversite öğrencisi olan Mehmet Yıldız ise ailesinden uzak olsa bile evinde gibi hissettiğini belirtiyor.
Yıldan beri buradayım. Görüyorsunuz. Allah ilk önce devletimize, milletimizden razı olsun. Bize bu olanakları sağlıyorlar. Başta Türkiye Cumhuriyetimizden razı olsun. Burada her gün gelip iftarımızı yapıyoruz. Evet, Ramazan ruhunu çok şükür ana vatanımızdan biraz ayrı da olsak yavru vatanımızda bu sıcaklığı yaşayabiliyoruz.
Henüz yedi buçuk yaşındaki Liana Rafizade de Ramazan ayının birlik ve beraberliğini ailesiyle birlikte katıldığı iftar sofralarında yaşadığını anlatıyor.
Güzel mi yemekler?
Evet, güzel.
En çok neyi sevdin?
Ee, her şeyi.
Her şey çok mu lezzetli?
Evet.
Kaçıncı kez geliyorsun buraya?
İkinci kez.
Peki nasıl burası? Güzel mi?
Güzel.
Ne hissediyorsun Ramazan ayı sana ne hissettiriyor?
Ee, güzel, iyi.
Eşiyle birlikte iftarını açan Ömer Elbey ise duygularını bu sözlerle aktarıyor.
Güzel kızım işte, iyi, iyi. Allah razı olsun yapanlara, yaptıranlara.
Ya çok güzel. Allah razı olsun hepsi. Hepsinden Allah razı olsun. Çok güzel. Çok memnun olduk.
Lise son sınıf öğrencisi Belinay Açık da arkadaşlarıyla iftar sofrasında bir araya geldi.
Sofralarda beraber yediğimiz için çok teşekkür ederiz öncelikle. Bir, birlik beraberliğimiz için çok yani iyi oldu. Arkadaşlarla topluca geldik. Yani çok güzel bir organizasyon, öyle diyebilirim. Eski Ramazan sofralarımızı aratmıyor. Yani o maneviyatı hissediyoruz hep beraber, yani omuz omuza verdiğimiz bu sofrada.